Selam kızlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte halat oyunu oynuyoruz. Arkadaşım Rabia biliyorsunuz zaten tanıtmıştım. Şimdi bu halattan şöyle çıkıyoruz. Çıkıyoruz böyle şuradan. Buradan ters döneceğiz. Buradan şöyle ilk ayağı toprağa değen kazanıyor.
Tamam.
Ama şimdi bir şey var. Şu burası güneş, şurası gölge olduğu için taş kağıt makas yapıyoruz. Üçte bitiyor. Kazanan buraya alacak, kaybeden oraya gidecek.
Ne yani? Şimdi kaybeden şu güneşli kısmı mı alacak?
Evet. Evet, sen kazanıyor değil mi?
Aa, çok üzücü. Tamam bakalım o zaman kim kazanacak? Şimdi göreceğiz. Hadi bakalım taş kağıt makas oynuyoruz.
Rabia. Üçte mi birde mi? Üçte biter.
Tamam hadi bakalım.
1 1 0 1 1 2 1 2 2. Hayır.
<laughs> Aa, inanmıyorum, Rabia kazandı. Aslan güneşli kısımda.
Kazanana hediye verecekti.
Ah, arkadaşlar bu arada bu halat oyununu kim başarıyla kazanırsa ona diğer videomuzda mükemmel bir hediye almayı düşünüyorum. Hadi bakalım o zaman başlayalım.
Bu arada abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni kanalımızı açtık.
Peki tamam.
Anne Instagram hesabını.
Onu sonra söyleriz kızım, boş ver şimdi.
Tamam hadi.
Şimdi ayağı yere ilk değen kazanıyor ve ben 3'e kadar sayacağım. 3 dediğimde başlayacaksınız, tamam mı? Hadi bakalım. 1, 2, 5. <laughs> Şaka. Tamam.
Bu sefer bizi şaşırtmadı.
Tamam hadi bakalım. 1, 2, 3. Başlayın. Oo, hadi bakalım kızlar.
Ben yeneceğim. Ben yendim. Yaşasın.
Aslan bayağı hızlısın. Tebrik ediyorum seni.
Bayağı hızlıyım.
Evet kızlar, bu güzel oyun için size teşekkür ederim.
Çok iyi yaptın sen de.
Aslan'ı da tebrik ediyoruz. Kızlar, Aslan bravo.
Elini anahtarı.
<laughs> Söylemek istediğiniz son bir şeyler varsa alabilirim.
Evet. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Tamam bakalım. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.